Basınımızın çok değerli emeklileri, sevgili başkanlarım, Samsun halkı, bugün burada Samsun'un onuru, Türkiye'nin onuru, Samsun halkının atasına minnetinin bir sembolü olan Atatürk anıtımıza, onur anıtımıza yapılan saldırıyı kınamak için toplandık. Sabah saatlerinde saat 8.30 gibi çevre esnafından birisi aradı beni. Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şubesi Başkanı olmam vasfıyla aradılar. Koşa koşa geldim. Geldiğimde güvenlik şube ve emniyetten arkadaşlar vardı. Kendimi tanıttım, içeriye girdim. MOBESE kayıtlarından bulunmadı diye sorduğumda MOBESA'ların bozuk olduğu söylenmişti. Ama daha sonra Sayın Valimizle görüştüğümüzde şüpheli aracın tespit edildiğini, daha sonra da yapılan açıklamada kişinin bulunduğunu öğrendik. Şimdi bu yapılan saldırıyı önce şiddetle kınıyoruz. Burası Samsun'un tam göbeği, Samsun'un merkezi. Öncelikle biz burada çelenkler korumaya çalıştığımızda MOBESA'lar sizi takip ediyor. İzniniz yok, çelenk koydurmayız diyen güvenliğe, Samsun Emniyetine ve Samsun Valiliğine sormak istiyorum. Bu araç buraya girerken atamızın bindiği atın kuyruğuna ve bacağına ipler takılırken MOBESE kayıtları neredeydi? MOBESE kameraları neredeydi? O araç buraya girerken, merdiveni dayanırken güvenlik neredeydi? Eğer Samsun yöneticileri bu anıtı koruyamıyorsa Samsun halkı atasını ve anıtını da korumaya muktedirdir. Bu gece burada anıt nöbetindeyiz arkadaşlar. Samsun milli mücadelenin başlangıç şehridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş şehridir. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Bu Samsun halkına, Samsun halkının onuruna yapılmış bir saldırıdır. Bütün Samsunluların çok iyi bildiğim için atasına sevgisinin yüreğimden gelen sesiyle söylüyorum. Samsun halkının onuruna, atasına kimse dokunamaz. Atamızı yıkmaya çalışmışlar, yıkamamışlar. Bunu bir defa daha söylüyorum. Atatürk'ün heykelleri değil, onun bıraktığı miras önemli biz için. Akıl, bilim, sorgulayan akıl, Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye'nin kurucu değerleri, laik cumhuriyet, demokrasi, sosyal hukuk devleti. Biz bunları anlatmaya çalıştık yıllardır ve bunun peşindeyiz. Ama biz bunu Yapılan bu hareketi aslında şu anda tüm Türkiye'nin gündeminde olan ayrıştırıcı, bölücü söylemlerin bir sonucu olarak okumaktayız. Bu bir provokasyondur. Atatürkçülere, cumhuriyetçilere yapılan bir saldırıdır. Bunu gene şiddetle kınıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu atamıza, Cumhuriyete, bütün kazanımlarına yapılan, bizzat iktidar ile yapılan saldırıların sonucu da bir meczup bir gece yarısı buraya gelmiş ve Atatürk anıtına, onur anıtına maalesef saldırmak gafletinde bulunmuştur. Kendini saldırma görevini kendinde bulmuştur. Bir an önce yetkililere sesleniyoruz. Bu olayı yapanların bir an önce bulunmasını buradan istemiyoruz arkadaşlar. Dikte ediyoruz. Eğer Samsun yöneticileri bu anıtı koruyamıyorlarsa biz bu anıtı koruruz. O anıtı da bekleriz. Bir defa daha bu kötü olayı kınıyorum. Bulunmasını istiyoruz. Ve anıtın önünde de dediğim gibi bu gece nöbet tutmak için buradayız. Çok teşekkür ederim.
Askerleriyiz! Mustafa Kemal'in askerleriyiz! Mustafa Kemal'in askerleriyiz! Mustafa Kemal'in askerleriyiz! Türkiye laiktir, laik kalacak! Türkiye!